İzzet orada.
İzzet?
Bir şey olursa korur bizi.
Ha, o herif mi koruyacak?
Niye koruyamasın ya bizi?
İzzet koruyacak.
Niye koruyamasın?
O adamla otelde falan kalamazsın.
Sakın yapma.
Kimle?
Bu Bahadır Zotteri ile buluştular.
O Bahadır vekaletini azledeceksin.
Anlamadım.
O çuvalı avukatla görüşmeyeceksin, onunla çalışmayacaksın. Neyini anlamadın? Değil mi?
Alya Demir'le buluşmaya gidiyor.
Alya benimle gel. Hatuna baksana taş gibi. Şş. Senin o dilini sökerim ha. Alya. İzin yok Alya Albora. O itin yanında çalışmana.